Ben Kemal, geliyorum.
Ay hoştu lan amına koyduğumun.
Bu neydi lan şimdi?
<laughs> Sadece o pisim geldi. Biraz benim başım dönüyor.
Oğlum çok korktum. Ne oluyor?
Ah lan. Güzel bunny yaptın ama helal olsun.
Müteşekkirim.
AI kapat kardeşim yalnız.
AI kullanmıyorum.
A gidelim, A gelin de A gidelim. Ne yapacağız biz?
Emredersin abla. Hemen arkandayım.
Hadi bakalım.
Kanka ben süt içiyorum da biraz <laughs> göremiyorum. <laughs> Ama ben edepli bir içiciyim. Lütfen. Ben edebimle içiyorum. Tek başıma içiyorum. İçince de canım sıkıldı sadece şu an. Dedim ben de oyuna gireyim.
Sen bir tık fazla kaçırmışsın galiba.
Bir replik var mıydı lan?
Artık var. Sova, kıçıma bir tane ok atar mısın?
Yapma, yapma, yapma.